Benim kızım burada Bulgaristan'a geldi. Bugün Old Town Nessebar'a gelmiştik. Tabii ki bizim küçük hanım İpek ablası ve Rüya ablasını bir an olsun gözünden kaybetmezken bir anda kayboldular. Bunu fark eden Devin Taçmin şok oldu. Başladı konuşmaya. Susmadan, durmadan konuşmaya devam etti.
Arabalar mı geçiyor oradan anneciğim?
Evet. Ne tarafa gittiklerini çözmeye çalışıyor şu anda. Çok şaşkın. Bu tarafa mı? O tarafa mı? Şu tarafa mı derken benim yönergemle birlikte koşar adımlarla hızla kayboldu ablaları diye aramaya başladı.
Nereye gitmiş ablanlar? Hih, kayboldular mı yoksa? Oh my god. Çabuk bul ablanları. Aa, nerede ablanlar?
Arıyoruz.
İpek ablası nereye gitmiş?
Nerede bunlar?
Rüya ablası nereye gitmiş?
Sağa baktık, sola baktık.
Gel bakalım.
Yok. Yine söyleniyoruz tabii ki. Sonra fikirler geliyor, düşünüyoruz. Ne tarafa gitmiş olabilirler acaba? Yok, bulamıyorum. Hay Allah.
Rüyayı da çağır bakalım.
Biraz da bu tarafa mı gitsem acaba? Sonra annem bir şeyler söyledi. Hızla koşuyorum. Evet, bulacak. Bu kez onları bulacak.
Kelebek diyor.
Dur bakayım.
Tüymüş mü annem o?
Orada bir kuş gördüm galiba.
Kuşun tüyü.
Evet, parmak ucumda yürüsem acaba daha mı görebilirim yüksekten?
Parmak ucunda yürüyor.
Tüh, bulamadım. Neredesiniz?
Aa.
Evet. Hay Allah, bulacağım.
Kuşlara bak. Evin üstüne çıkmışlar, gördün mü?
Evet, orada kuşlar var.
Bak.
Heyecanla koşuyor ve hala konuşmaya devam ediyoruz. Ne tarafa gittiklerini bulamıyordu. Ve sonunda tabii ki de mutlu sona erişeceğiz. Ve ablalarımla buluşacağım. Sonumu bekleyin heyecanla.